Yüreğim Karadeniz içinde boğulurum. Dönüp dönüp Rabbime dertlice yalvarırım. Dünya fitne ateşi aldı başımı duman. İnsanlığın haline yanarım aman aman. İnsanlığın haline yanarım aman aman. Nana guri gemoven muma goduma aşo. Nana mahala vore guriç kim do mapaşu. Nana guri gemoven muma goduma aşo. Nana mahvala vore guriç kim do mapaşu. Nana mahvala vore guriç kim do mapaşu. Cuma gücümüz yoktur, kalmışız yapayalnız. Karşımıza dikilmiş zalimce düşmanımız. Böyle insanlık olmaz, imanın yok zerresi. Çağırsak ses duyulmaz, yok ki kimsenin derdi. Böyle insanlık olmaz, imanın yok zerresi. Çağırsak ses duyulmaz, yok ki kimsenin derdi. Yok ki kimsenin derdi.